Herkes ağlıyor şimdi. Vallahi billahi.
Makyajı bozuldu kızın.
Ağlatmayın, ağlatmayın.
Döndü. Efendim.
Çok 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 çok. Yusuf sen böyle işte. Enişte merhaba.
Hatice, Hatice, Hatice.
Neye bastın? Ne bileyim 10 metre bir şey girmişsin ya.
Babası nerede?
Naci işte dışarıda.
Ismarlaşma mı? Yok ya, öyle bir şey yok. Ya, ha buyur enişte buyur. Tabii.
Hiç ağlamayın ha.
Ağlama. Ağlama.
Dimdik dur gidelim. Yapma bak. Yapma.